Öncelikli olarak herkese merhabalar. Ee, elektrikli bisiklet serüvenim BİM'e gelen Jeep markasının, yani hatta R K S'nin üretimi Jeep markasının Y D üç modeliyle başladı. Ee, BİM'e geldiği gün bisikleti satın aldım bu Y D üç modelini ve kullandığım süre zarfında işte, e, neler yaşadım, artı, eksi vesaire bunları sizinle paylaşacağım. Almış olduğum model buydu. Bu şekilde anlatıyorum. Böyle daha efektif oluyor gibi. Hani anında çekmektense. E, ben ince tekerli olan versiyonu satın aldım. İçine, e, gömme pil bulunan şeklinde. Şimdi öncelikli olarak yaklaşık olarak kaç kilometre? yetmiş yetmiş beş kilometrelik bir yol yaptım. Şu an göstergemde, elektronik göstergemde elli küsür yazsa bile ben göstergeyi kapayıp da kullandığım zaman zarfları da çokça oldu. Ve size artısını eksisini sayabilirim şu ana kadar. Öncelikli olarak hala aldığım üründen çok memnunum. Ee, çünkü bana büyük bir kolaylık sağlıyor. Gündelik yaşantımda işe git gelimi çok aşırı derecede kolaylaştırdı. Çünkü e, araçta giremeyeceğiniz, e, aralara çok kolaylıkla bisikletle girebiliyorsunuz vesaire bir sürü şey. Şimdi bu, e, videonun devamında parametre ayarları diye bir şeylerden de bahsedeceğim. Yeni bisiklet alacak olanlar da bu kısma dikkat ederse, e, onlar için faydalı olur. Ben çünkü yeni öğrendim bu parametre kısmını. Deneme yanılmayla biraz hatalar <laughs> yapa yapa öğrenmiş oldum. Öncelikli olarak elektrikli bisikleti herkese tavsiye ediyorum. Çünkü gündelik yaşantıda, e, hem araçların oldukça pahalanmasıyla hem de, e, doğa dostu olmasıyla ve insana da gerçekten fayda sağlamasıyla hani güzel bir şeyi var, e, hissiyatı var insan hayatı üzerinde bence, benim görüşüm o yönde. Şimdi BİM'e yeni modeller gelecekmiş. Bu modellere de baktım. Bu, e, Kuba'nın R S üç Pro X diye bir, bu zaten gelen modeli yine aynısı. Burada Kuba'nın ince tekerlisi var. Arkasında böyle bir pedli bir şekilde yapılmış bir kısmı var. Burada, e, yedi nokta sekiz, burada on. Şimdi bunların farkı, bunda on nokta dört. E, hepsi otuz altı volt. E, bunların farkının sebebi tekerlekler arkadaşlar. Şimdi tekerleğe bakmış olduğu zaman Jeep'in modeli ve Kuba'nın, e, bu R S üç Pro modeli. Bunların hepsi zaten R K S tabanlı bu arada. Kuba Jeep olarak değerlendirirseniz hataya düşersiniz. Bir yanılgı olur. Arkadaşlar bunlar Türk malı. Bunları size söyleyebilirim. Yani Kuba, işte Jeep A, Jeep marka işte şeyin, e, bisikleti varmış. Onu hayır. Maserati dahil. Bunları <laughs> R K S dediğimiz, R K S Motors dediğimiz firma, e, bunların teliflerini ödeyerek üretiyor, satıyor. Ve bu firma bu işinde yıllarını vermiş. Bence başarılı sayabileceğimiz Türkiye'deki öncü firmalardan birisi. E, Şimdi BİM'e gelen modellerde ben alacak olsaydım niye alırdım, niye alırdım kısmına. Yine alacak olsaydım ben ince tekerleği tercih ederdim. Benim görüşüm ya da işte bunu tercih ederdim. Sebeplerine geldiğim zaman. Gündelik yaşantıda arkadaşlar bu kalın tekerler işinizi zorlaştırabiliyor. Asansöre sığma kısmında vesaire. Şimdi size çok basit bir şekilde kendi bisikletimin bir görselini göstereceğim. Bakın burası benim evimin asansörü. Benim asansörüm çok küçük. Gerçekten çok küçük. Ben bisiklet sığmayacak diye çok düşündüm. Benim asansörüme bu şekilde sığıyor. Ben de şu gördüğünüz alana kendimi koyuyorum ve asansörle bu şekilde üçüncü kata çıkıyorum. Katlama olayına geldiğimiz zaman düşünün ki asansör birinci katta. Asansör sıfıra gelene kadar katlayıp hazır bekliyor oluyorum. Yani o kadar pratik katlama kısmı. Gerçekten daha pratik ne olabilir bilmiyorum. Yani çok pratik. Hani araca koyacaksanız bir belki pedalları ekstra katlarsınız. Gidonu da isterseniz katlayabilirsiniz. Maksimum iki dakikanızı alabilir. Araca koyacaksınız. Asansöre koyacaksanız saniyeler sürüyor. O kadar hızlı ve pratik. Şimdi o yüzden kalın teker olduğunu bunu düşünürsem ben bu kadar dar bir alana koymam çok mümkün değil. Yani ben çıkamazdım muhtemelen asansörle. O yüzden ben hala gündelik yaşantıda ince tekerin artı olduğunu, avantaj olduğunu düşünüyorum. Ve ikinci olarak ee, bu ince tekerli modellerin e, diğer tekerlerden daha hafif olduğundan dolayı yani kaldırmada işte vesaire, ben işte e, portatiflikte, çünkü metrobüse vesaire kaldırıp koyabilirsiniz. Bakın ben bu şekilde asansöre bununla beraber böyle sığıyorum ama asansörüm gerçekten çok dar. E, şimdi elektrikli bisiklet diyoruz. Çoğu insan e, elektrikli bisikletlere gidon kısmına gaz e, şeyi takmak istiyor. L G takmak istiyor böyle. Hani gaz verelim gitsin gibisine. Ben ilk zamanlar bunu çok mantıksız buluyordum. Mantıksız bulma sebebim de şuydu. Ya bunun amacı spor diyordum. Hani bu hem vücudu çalıştırmak, bu motordan ne farkı kalırdı diyordum. Ama şu an ince ince bunu düşünüyorum. Sebebi şu. Arkadaşlar bir öncelikli olarak elektrikli bisiklet alıyorsanız önceliğiniz spor olamıyor. Bir şeyin gerçekten kolayına alışıyorsanız, bakın ben bugün kendim, e, bir hata yaptığımdan dolayı, parametre ayarlarını mahvettiğimden dolayı bisikleti manuel kullandım. Yani elektrik yardımı olmadan. İstanbul çok bayırmış. <laughs> O kadar zorlandım ki tarif edemem. O kadar alışmışım ki o rahatlığa ve o konfora. Her gün kullanıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. E, yani her gün kullandığım için zaten rahatça konuşuyorum. O rahatlığa ve konfora alışmışım. O elektriği kapıya kapamıyorum. Ben kendim mesela genelde beşinci kademede kullanıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor hızlı bir şekilde gitmesi. Çünkü zaman her şey yani. Spor için kullanacaksam hafta sonu atıyorum Kadıköy sahiline vesaire gideceksem Caddebostan'a kaparım. Tamam, amenna. Yine kapayasım gelmiyor ama kaparım <laughs> diyorum. Bakın bak yine kapayasım gelmiyor. Çünkü o his daha iyi his hissettiriyor yani kesinlikle. O yüzden buna spor olarak bakacaklar varsa ee, Bunu önden koşullansınlar. Yani öyle olmuyor. Spor niyetiyle alınmıyor. Yani spor niyetiyle kullanılmıyor. Bu bir araç gibi düşünün bunu. O yüzden e, gaz kısmı ile alakalı da hani servisler ve bazı ustalar gaz kısmını ayarlayabiliyormuş. Zaten e, parametre ayarlarında da kara kurcaladığımda o elcik takıldığı zaman parametre ayarlarının değişmeniz vesaire gerekiyor şu gösterge panelinden. Bununla alakalı da video göstereceğim. Ee, o yüzden takılabilir. Bu modellere takılıyormuş. Lakin belli bir ücreti var. Bu ücret ustadan, işte servisten servise değişebiliyor. <laughs> Günlük kura göre değişebiliyor. Her şeye göre değişebiliyor. Ee, o yüzden bunu taktırmak isteyenler de e, düşünebilir. Şimdi ben eksi kısmına geldiğim zaman e, ben bu benim aldığım bisiklet modelini, şunu Y D üçü inanılmaz bir sağanak yağmurda kullandım. Yani inanılmaz bir yağmurdu. Eve gittiğimde ıslanmadık tek bir zerrem yoktu. Öyle bir yağmurda kullandım. Hiçbir sorun yaşamadım. Yaklaşık on dört dakika, aynen on dört on beş dakika civarında sürdüm. Elektrikte bir problem yaşamadım. Ee, şurada bir zaten deliği var, onu kapadım. Burası şarj giriş yeri. İsterseniz çıkarabiliyorsunuz bataryayı da. Altta anahtar kısmı var. Anahtarı alttan sokuyorsunuz. Bataryayı çekip alabiliyorsunuz. Ben üstünde şarj ediyorum genellikle. Ee, şarj kısmına da geleceğim. Çok kısa kısa değineceğim. Böyle parça parça gibi oluyor ama doğaçlama konuşuyorum. Daha iyi olduğunu düşünüyorum doğaçlamanın. E neyse, kocaman bir böyle inanılmaz bir göletler vardı yani etrafta, asfaltlarda vesaire. Oralardan geçtim. Çok düşündüm acaba frende bir sıkıntı olur mu vesaire diye. Ama deneyeyim dedim yani. Her gün inanılmaz çukurlara giriyorum ve amortisörler muhteşem çalışıyor. Ya muhteşem ya, gerçekten kusursuz çalışıyor. Bugün hele eve gelirken bir dalgınlığıma geldi. E, şey elektrik kısmını da kapamıştım. Yani böyle hızlı gideyim dedim. Bir çukura düştüm. Yani dedim ki kesin bir yerine zarar vermiş olabilirim. Çünkü gerçekten bir çukurdu. Bir zarar vermedi arkadaşlar. Ben biraz hor kullanıyorum burada, onu da söyleyeyim. Ee, çünkü yani sınırlarını öğrenmeye çalışıyorum. Hani nedir sınırları, ne değildir, nereden nasıl dönebilir, işte hangi çukurlara girip çıkabilir. Amortisörler muhteşem çalışıyor. E, sele çok rahat ve konforlu, kesinlikle rahatsız etmiyor. E, zinciri gevşek veya dar değil. Temizlemesi, yani e, temizleme kısmına da değineceğim zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım daha. Hiçbir sorun yaşamadım. Yani teknoloji şans işidir. Belki aynı modeli alıp bir sürü sıkıntı yaşamış insan olabilir. Ama ben yaşamadım. Ben tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok memnunum. Ee, ikinci özellik olarak bu şarj kısmına değineceğim. Ben kaç kilometrede? otuz ikinci kilometrede şarj ettim. Evet. İlk şarjımı, ilk şarjım bitmedi bu arada. Tamamen bitmedi. Sadece benim evim e, ciddi bir bayırda ve bayırı çıkarken ben birinci vitesi alıp beşinci kademe elektriğe getiriyorum. Yani son kademe elektriğe getirip en düşük viteste çıkıyorum.
Baktım bir zorlanmaya başladı. Şarjın az olduğu göstergede gözüküyor zaten. Dedim ki ha, bu şarj bitmeye başlıyor. Ben bu şarjı dedim en iyisi yanıma alayım. E, iş yerinde yarın şarj edeyim. Sonraki günde çıktı bu arada. Biraz daha gücün kesildiğini hissettim bu arada. Şarj ettim, tekrar canavar oldu. Ve otuz ikinci kilometredeydim şarj ettiğimde bisiklet. Ve ben ondan sonra bisikleti hep beşinci kademede kullandım. Yani o günden sonra hep beşte kullandım. Bakıyorum ki beşte ne kadar gidiyor şarjı. Eve giderken de gelirken de hep beşte kullanıyorum. En son kademede kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi hem zamandan kazanmış oluyorum hem e, yol müsait gidebiliyorum. Böyle bir sorun yaşamıyorum. Şimdi e, bu şarj kısmı hem çok ekonomik hem de otuz otuz iki kilometre veya işte pedala vurmanız, pedal kullanmanız dahilinde bu süre ve hani atıyorum enerjiyi düşür- düşürmeniz anlamında bu süre kesinlikle kırkı görür. Bunu çok net söyleyebilirim. Ben beşinci kademede işime giderken hep kullanıyorum. Bayır olmasından dolayı. Yani yüzde on zaten düzenli bir bayır var. Sabit, hiç şaşmıyor. Evimin oralar daha da yüksek bayır şeyleri var e, vesaire. Kağıthaneyi bilen bilir. Yani Kağıthane inanılmaz bayırlarla dolu bir yer. Bir sıkıntı yaşamadım bayırlarda. Ha, nasıl devreye giriyor diyeceksiniz. Yeni almak isteyenler için söylüyorum. Burada bir motor var. Burada panel ayarlarını da anlatacağım. Pedala bir pedal çevirdiğim an motor devreye giriyor ve arkadan bir şey sizi itiyormuş gibi. Aynı şekilde zaten motor itiyor sizi. Arkadan birisi sizi itiyormuşçasına pedal çeviriyorsunuz ama pedal çevirmeniz biraz temsili, böyle çok basit. Neyse, daha fazla uzatmayayım bu kısmı. Ee, parametre kısmında anlatayım. Merak ettikleriniz olursa aşağıda hani şunu yaptım mı, şunu ettim mi, aklıma gelmeyen bir sürü şey olabilir. Vites geçişlerinde bir sorun yaşamıyorum. Vitesle sürekli oynuyorum. İşte ileri geri ileri geri. Panelle sürekli oynuyorum. İşte ışık açma, ışık kapama, işte bayırda bazen elimde çıkarıyorum böyle yayaların çok olduğu yerlerde. Beni yormasın diye otomatik çıkarma moduna alıyorum. Eksi tuşuna uzun süre bastığınız zaman elinizin yanında sizle beraber yürüyor. altı kilometre sabit hızla gidiyor bisiklet. Mesela kullanıyorum. Her özelliğini kullanıyorum. Kullanmıyorum desem bir şey diyeceğim ama her şeyini kullanıyorum. Bir sorun yaşamadım şu ana kadar. Frenleri hariç. Frenleri gerçekten kötü. Kötüden kastım şu, şuradaki gördüğünüz kısmı ben iki defa sıkma gereksinimi, ayarlama gereksinimi duydum. Çünkü benim evim yukarı çıkarken bayır, aşağı inerken de bayır. Ve bu bayırda eğer bunun durmaması dahilinde ben Kağıthane Deresi'ne doğru giderim. Öyle görünüyor <laughs> yani benim yolum. O yüzden bu frenler beni tedirgin ediyordu. Şu an etmiyor. Onu ayarladıktan sonra arka frenle ön freni komplike, birbiriyle entegre şekilde kullanarak her türlü bayırda rahat durabiliyorum. Ona göre de hızımı ayarlıyorum açıkçası. Çok uzun süre Yani salmıyorum bisikleti aşağıya doğru bir anda. Çünkü bisiklettir bu. Ne olacağını bilemezsiniz yani. Basit bir yapım şu tutuyor yani. Buna güvenerek <laughs> hayatımı riske atacak halim yok. Ona göre temkinli davranıyorum. Şimdi parametre ayarlarını merak edenler varsa arkadaşlar, şimdi ben burada size, bu bizim göstergemiz, panelimiz bu. Parametre ayarları dediğimizde bisikletin düşünün ki bir beyni var. Bu beynin içerisinde belli şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Buna hız artırmak dahil. Nasıl hız artırmak? Bunun yasal sınırı yirmi beş kilometre. Bu hız sınırı, hız limitinin, motorun bize verdiği tork. Bunu artırabiliyoruz arkadaşlar. Nasıl artırabiliyoruz? Bu gördüğünüz parametrede şu kısım bizim elektrik kademe kısmımız. Bu kısım bizim kilometre kısmımız. Bu gittiğimiz elli iki kilometre gösteriyor şu an. Daha fazla olduğunu biliyorum. Çünkü dediğim gibi belli yerlerde kapayarak kullanıyorum tasarruf etmek için. O muhtemelen kilometreden zaten sayılmıyor bile. Ee, bu kısım kilometre kısmımız. Şimdi parametre menüsünü açmamız için artı ile eksi tuşlarına aynı anda basmamız gerekiyor. Şimdi ben artı ile eksi tuşlarını aynı anda basıyorum. Evet, parametre menüm açıldı. Parametre menümün burada P bir, işte P bir iki, bu P on iki anlamına geliyor aslında. Burası işte, e, alttaki kısım, ilk kısım, e, burası parlaklık kısmı birden üçe kadar. Bakın şimdi anlayacaksınız. Yok, bu onda değilmiş, pardon. E, işte bakın şimdi bunları anlatacağım. P sıfırdaydı galiba. Şimdi burada onunla alakalı, e, kısımlar var. Bunları alta da yazacağım. Bu çünkü çok zor buldum bunu. P sıfır bir ekranın ışık parlaklığını ayarlar. İşte alttaki seviyeleri ayarlıyorsunuz. İşte P sıfır iki, işte kilometre mi mil mi istiyorsunuz? P sıfır üç voltaj seviyesi otuz altı volt seçeceksiniz bunun stabil R K S'nin bütün ürünlerinde. P sıfır dört otomatik kapanma ayarı işte vesaire. Bunları bunları bakacaksınız. İlk, e, fabrika ayarına dönmek istiyorsanız buradaki ayarları yapmanız yeterli. Ben şimdi bu ayarları alta yazacağım. Tek tek burada zamanınızı çalmayayım sizin. Ama burada benim değiştiğim ayarlar vardı. Mesela burada çok önemli gördüğüm kısımlar vardı. Mesela hangisiydi? İşte, ee, P sıfır beş motorun asist kademesi diyor. Seçtiğiniz değere göre ekranda asist kademesi değişecektir. sıfır seçerseniz üç kademe, bir seçerseniz beş kademe, iki seçerseniz dokuz kademe. Asist değeri dediği şurası var ya, burası. İşte beş kademe mi, üç kademe mi, dokuz kademe mi olsun? Hani buna göre hassasiyetini belirliyorsunuz. Bunun için nereye gelmeliymişiz? P sıfır beş. Şimdi bakalım. Ben şimdi bu alttan daha bunu kurcalıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bugün mahvettim bunu. Sonradan düzelttim. Allah'tan bunu bulabildim. İşte P on altıdayım, on yedideyim. Anlatabildim mi? Şu an bakın bu burada yazan bir yedi yazıyor ya, on yedi aslında. Şimdi başa alıyorum tekrar. Bakın. Açtım. Bu ben ilkten mahvediyorum. Sonra kayda almamışım. İkinci defa kaydediyorum. O yüzden, yoksa fabrika ayarı bu şekilde değil. Fabrika ayarları ben size alta yazacağım. Bunlar işte fabrika ayarları. Yani bozan varsa buradan düzeltebilir. Güzel bir şekilde okuyabilir. Aldığım sitenin de hatta linkini paylaşayım. Emeklerini çalmayalım o kişilerin de.
Ee, bu P on iki demek. Ona göre değerlendirelim. Mesela P on iki neymiş? Pedal çevirmeyi bıraktığınızda motor gücü ne zaman kesilsin? bir ile beş arası değer alır diyor. Şimdi pedalı çeviriyorsunuz ya. Bazı insan diyor ki pedalı çevirmeyi bıraktığım gibi motor dursun. Bazısı da diyor ki abi devam etsin diyor. bir dediğiniz zaman atıyorum kısa sürede duruyor. Hemen duruyor motor pedalı bıraktığınız zaman. beş dediğiniz zaman atıyorum dört beş saniye sonra bırakıyor. Anlatabildim mi? Yani buradaki ayarlar o kadar önemli ki mesela e, diyeceksiniz ki hızı nasıl artıracağım? Hemen bulalım. Hemen hemen hemen. Burada tekerlek çapı değişmiyordu. Bakalım. Hmm, evet. P sıfır sekiz hız limiti. Bu normalde, e, yirmi beş olarak belirlenmiş. Yani bizim için yirmi beş kilometre bizim hız limitimiz. Buraya istediğiniz değeri yazabilirsiniz. Hız limiti motor buraya geldiğinde durmayacak. Ben otuz yaptım mesela. Motor bana otuz kilometreye kadar güç veriyor hala. Anlatabildim mi? Yani, e, direkt beni otuza çıkarmıyor. otuza kadar güç veriyor motor. otuz kilometreyi gördüğü an duruyor. Daha motor bana güç vermiyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, yirmi dokuza düştü mü? Bir daha çalışmaya başlıyor. B-, P sıfır sekizden girdiğiniz değer, yani şu p-, şeyde açtığınız parametre menüsünde P sıfır sekiz yazan, e, kısımda, e, alta yazmış olduğunuz değer sizin limitiniz olmuş olacak. Ona göre hız artırmayı da yapmış olabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. E, burada yine anlamadığınız şeyler olursa ekstra bununla alakalı detaylı video çekebilirim. Zamanınızı çalmayayım çok fazla. Tekrardan söylüyorum. Çok söylememe rağmen. Yeni bu baktığınız modellerde almayı düşünen varsa, e, parasını hak ediyor. Yani ben bu para çok geldi bana ilk kafada ama şu an düşünüyorum da gerçekten bunun bir pili hesaplamalarıma göre üç sene gibi bir süre bana hizmet edecek. üç üç buçuk sene belki de ortalama. Bugünkü maliyetiyle iki bin beş yüz üç bin T L pil maliyeti var. Hadi artı diyelim beş bin lira oldu. üç sene içerisinde ben ulaşıma veya işime gel gite çok daha fazla para harcıyorum. Yani inanılmaz bir tutar harcıyorum hatta. Hesapladım. Ee, hem o yönden çok faydası var hem de dediğim gibi bir, e, sağlığıma da bir katkısı var. Ee, bu yönden tavsiye ediyorum herkese. Umarım alabilirsiniz gelen ürünleri, değerlendirebilirsiniz fırsatları. Ee, parametre ayarlarında aldığınız ürünlerin dediğim gibi değişmek isterseniz, e, verdiğim yönergelere doğru alttaki şeylere göre değişebilirsiniz. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanala abone olarak, işte videoyu beğenerek veya işte yorumlarda bulunarak başka insanlara ulaşmasına, e, vesile olabilirsiniz. Hem de bana destek olmuş olursunuz. E, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Alıp, e, bu serüvene başlayacak olanlara da şimdiden hayırlı olsun diliyorum. İyi günler.